Öğrenci çapulcusundayım. Niye buradayım? Ağaçlar kesilmesin diye. Toplum baskı, yani AKP'nin baskısından kurtulsun diye. Ne bileyim hani basın özgürleşsin. Yani her şey yasak geliyor, alkole yasak geliyor, sigaraya yasak geldi, kürtaja yasak geldi. Hani insanları böyle baskı altına alarak hiçbir yere gidilemez. Yani bu zamana kadar hep demokrasiyle yönetilen bir ülke. 10 yıl önce demokrasiyle yönetilen bir ülke, AKP geldikten sonra demokrasi denen hiçbir şey kalmadı ortada. Her yere kendi adamlarını soktular. Yani ne bileyim savcıları değiştirdiler, doktorları değiştirdiler, polisleri değiştirdiler. Yani bildiğim burada bize 2 haftadır zulüm ediyorlar yani. Daha salı günü burada Vali Mutlu akşamına açıklama yapıyor. Gezi Parkı'na dokunulmayacak diye. Aynı gün şurada bir tane bayan vardı. Kafasına biber kapsülü düştü. Yani bir dedikleri bir dediklerini tutmuyor. Yalancı. Talebim yani biraz daha halkı dinlemelerini istiyorum yani. Kulak vermelerini istiyorum. Yani biz burada boşuna 2 haftadır burada değiliz yani. Boşuna çadır kurduk. Yani boşuna çadır kurmadık burada. Hani 2 haftadır buradayız. Sesimizi duyurabilmek için. Sesimizi duyurduk ama hükümet duymak istemiyor hala sesimizi. Hala kendi bildiklerini diktatörlük yapmak istiyorlar. Yani talebim benim bu Gezi Parkı eyleminde gözaltına alınan arkadaşlarımızın serbest kalması ve bizim talepler hani ağaçların kesilmemesi, AVM'nin yapılmaması.